Merhaba arkadaşlar, ben Emir ve bugün sizlerle Minecraft'ta eğlenceli survival oynuyoruz. Ve eğlenceli survival'ın galiba 4. bölümüyle sizlerle birlikteyim. Ve bugün maden yapacağız arkadaşlar. Madenimin az olduğunu gördüm. Ondan maden yapacağız. Malzeme alayım. Şuralarda yemek varmış. Pişirmiştik. Topladığımız hayvanların etini blok diyor. Blok alayım. Şey lazım bana. Aletler. Nerede aletler? Burada. Üstte de varmış alet. Yok bir şey ama. Yiyelim. Odun alalım. Tamamdır. Şu crafting table'dan birkaç tane, birkaç değil bayağı bir kazma yapayım. Tamamdır. Gidebiliriz artık arkadaşlar. Ve şu render distance'imi de düşükmüş zaten. Şuradan başlayalım. Bununla kırayım, bir şey olmaz. Durability'si giderse gitsin, umurumda değil. Kır geç ya. Ne olacak? Şöyle. Taş çıktı sonunda. İnelim, belki güzel şeyler buluruz. Hadi bir diamond bulsak çok güzel olur. Arkadaşlar bilgisayar gelesiye kadar 15 dakikada uzun videolar çekemeyeceğim. Bundan zaten bir tane daha bölüm gelecek. Yani onu da izlersiniz, tam olur. Bir kömüre ihtiyacım var. Şu an bir şey göremiyorsunuz. Hemen kömür alayım. Kömür alalım. Üst kat. Koleksiyonda hiç tamamlayamadık. Çünkü dışarıya çıkmıyorum şu an. Maden. Tam 20 tane yeterli. Şöyle gidelim. Hatta şuraya da koyayım. Yok koyamadım da neyse. İnelim. Tamamdır. Devam. Alt alta kazmayacağım. Lav riski var. Demir setlerim gitmesini istemiyorum. Setimin. Ondan böyle kazıyorum.
Şöyle inelim. Hop. Koydum. Arkadaşlar root'lu bir tane program var video çekmek için. Onu kullanabilirim ama root atınca tablet falan bozulabiliyormuş. Ben de atmadım. Tabletimin bozulmasını istemiyorum. Yani tablet bozulursa kanalın biteceği anlamına geliyor. Bundan hiç istemiyorum. Yani kim ister? Aman kaybolursak kaybolalım. Yok ama biz oraya mı yapmıştık? Oğlum kaybolursak çok kötü olur. Cidden ben nereden düştüm? Uf abi ya, kaybolursam hiçbir şekilde bulamam evimi. Pusula orayı mı gösteriyor? Göstermiyor tabii ki de. Ondan bulamam. Mağaradan çıkacağım. Maalesef. Ve burada altın var. Onu da alayım. Böyle çıkayım. Hop. Tamamdır. Çıkma zamanı geldi. Hop, buradan. Hatta birkaç yer daha dolaşalım. Mesela burası bir yol. Belki demir bulurum. Araştıralım. Bu da ayrılıyor yollara. Buradan şu demiri alayım. Aldım. Güzel. Bir bakayım neler var. Yine demir var. Alayım. Demir lazım olabilir. Tamam, buradan şimdi çıkalım. Birkaç tane demir topladık. Geri dönelim. Sıra burayı deneyeceğim. Bence buradan bir şey çıkmayacak. Evet, çıkmadı. Boş boşuna ışık koydum. Demir alacağım. Yaratıklardan korkuyorum. Her yere creeper. Zorluk da açık arkadaşlar. Acıkıyorum. Ve iskelet sesi de geldi. Duysanız şu demirleri topluyorum. Aha. Oğlum, oğlum. Öl.
Hep tavuk yemeyeceğim. Birazcık da bundan yiyeceğim. Nasıl çıkacağız şimdi buradan? Şöyle çıkayım. Bir demir alacağım diye indim ya. Ne oldu? Abi demir var. Alayım bunu da. Demir kolay bulunuyor ama olsun. Alalım yine de. Gidebilsem ha. Yok, ben buradan gelmedim. Şuradan. Buradan da gelmedim. Ne oluyor abi? Al işte, şimdiden kayboldum. Tam buldum. Tamamdır. Neresi olabilir? Burası olamaz bence. Burası. Yok, şurası çıkış bence. Yok, burası. Girmeyelim demiştim. Burası. Yok abi, burası da değil. Ne oluyor ya? Kafam karıştı. Kafamı allak bullak etti bu. Burası. Evet, burası. Gidelim. Ya başlarım ya. İn şöyle. Yok, altımı kazarak mı insem direkt? Bir şey deneyeceğim. Şöyle bir şey yapacağım. Ama şöyle koyayım. Chest yapayım. Bunlar giderse gitsin. Setim. Ya aman gitsin ya abi. Yemeklerimin gitmesini istemem. 3 yemek, 4 kalsın hatta. Bunlar giderse gitsin zaten, bir işime yaramıyor. Koyayım. Hadi bismillah. İniyoruz. Ya başlarım ama gravel'a. Hep gravel gravel. İniyoruz. Dın dın dın. Dın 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 dın.
İn. Şöyle inelim. İne. Ya amma yer buluyoruz. İnşallah su akmaz. Lav çıkacak. Arkadaşlar öleceğiz %100 diyorum. Bu bölümde ölmezsek çok şanslıyız. BDK kadar ölmeyeyim yeter. Tek istediğim şey bu. Bir de diamond buldum. Lav buldum. Demirleri almayacağım. Benim amacım bedrock. Ama gelese kadar zaten ölebilirim. Hatta bir yöntem deneyeyim şöyle. Ölmeyeyim. Yani kendimi güvence altına alayım. Şunu deneyeceğim. Böyle. Böyle böyle ineceğim diyecekken bedrock buldum. Çok güzel ya, bedrock. Yeah. Şimdi burada diamond olacak. Hadi bakalım. Şurada lav vardı. Şuraya gidelim. İyi ki bir lav dedim. Her yerde lav var. Burada da olursa yeter. Olma. Abi her yerde lav var. Hadi. Bulacağız. Diamond bulacağız. Diamond bulma yöntemini deneyeceğiz arkadaşlar. Al işte. Kürek de yapmadım. Deneyemeyeceğiz. Hep böyle lav çıkarsa. Dümdüz devam. Oh be, lav çıkmıyor, süper. Lav çıkacak diye korkuyorum. Ölmek istemiyorum. Zırhım gider. Birazcık hasar almış. Zaten demirle tamir ediliyor da tamir etmeye ne gerek var? Al işte. Sesler geliyor.
Evet arkadaşlar, 10 tane daha kazalım. Karanlık olsaya kadar kazayım. Sonra diamond bulma taktiğini yapacağız. Karanlık olmadı daha. Devam. Al işte, bundan korkuyordum ya. Arkadaşlar, difficulty 0 alıyorum. Kusura bakmayın. Ölmek istemiyorum. Tekrar başlayacağım aynı yerden. Ölmüşüm zaten ben şu ana kadar. Of, işimden korkuyordum. Al işte ya. Her yerde lan. Neyse, böyle yapın arkadaşlar. Bulabilirsiniz diamond bu şekilde. Her iki blok aralığında böyle böyle kazacaksınız. Böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Böyle diamond bulabiliriz kolay şekilde. Kazalım. Şöyle. Şurayı da. Şöyle şöyle şurayı da. Şöyle şöyle şurayı da. Hadi bir diamond. Bir tane diyorum. Bir tane bulsam bile iyi. Kürek yapalım. 3 tane şey olsun, ben kazma yapacağım direkt. Bir masasını falan atlayacağım. Şurası. Doğru kırıyormuşuz, tamam. Ha, bir diamond hadi, videoyu bitireceğim de şimdi. Bir tane diamond çıksın lütfen. Bence buradan çıkacak. Arkamı döndüm, kesin buradan çıkacak. Bakın izleyin, diamond geliyor. Çıkma. X-ray kuracağım artık. Şaka yapıyorum tabii ki de, X-ray kurmayacağım. Var ama kurmayacağım. Şuraya da bakalım. Lav var. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki eğlenceli Survival'da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.